Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 4 Kasım 2025 Salı gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmeyseniz biz de sizlere altın fiyatları konusunda detaylı tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Gram altın alış fiyatı 5395 lira, satış fiyatı 5396 lira, çeyrek altın alış fiyatı 8736 lira, satış fiyatı 8883 lira, yarım altın alış fiyatı 17.461 lira, satış fiyatı 17.780 lira, tam altın alış fiyatı 34.824 lira, satış fiyatı 35.405 lira, Cumhuriyet altın alış fiyatı 35.629 lira, satış fiyatı 36.264 lira, 14 ayar altın alış fiyatı 3175 lira, satış fiyatı 3177 lira, 18 ayar altın alış fiyatı 4068 lira, satış fiyatı 4070 lira, 22 ayar bilezik alış fiyatı 4903 lira, satış fiyatı 5062 lira, Reşat altın alış fiyatı 35.828 lira, satış fiyatı 36.410 lira, Ata altın alış fiyatı 35.607 lira, satış fiyatı 36.239 lira, Gremse altın alış fiyatı 86.396 lira, satış fiyatı 88.123 lira, beşli altın alış fiyatı 179.041 lira, satış fiyatı 183.304 lira, ons altın alış fiyatı 3.983 dolar, satış fiyatı 3.984 dolar, gümüş alış fiyatı 64 lira 88 kuruş, satış fiyatı 64 lira 95 kuruş, hamit altın alış fiyatı 35.544 lira, satış fiyatı 36.722 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 4 Kasım 2025 Salı gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.